Ama sakın tava basma.
bak, Kimseye,
Ah, this is a nice
kanka bu ne? Vallahi çıldıracağım.
B.
Camera taken out. Cage triggered.
A'da tarret var beyler. A'da adam var beyler.
Nasıl yani abi?
A giriyor lan.
Kim yayın açtı oğlum?
Lan girdiler.
Reloading.
Adam Türk için.
Spike planted.
Lan adam mitşi bir... Abi can kicini sikeyim. Geri zekalı.
Ben niye sprey atıyorsun?
Yukarıda bir tanesi. Sağda arkası bir tanesi.
One enemy remaining.
Kapalı kanka bomba. Sözüm.
Bravo.
Araya araya. Ağlayacağım şimdi.
Annesi değil bira getire bağırdım ya.
Oğlum ben- Ben yeniliyorsunuz zannettim amına koyayım.
Got it?
Anne.
Yenilmek değil kanka. Takımın bak bire sekiz gidiyordum. Takımdaki herkese kimse vuramıyor kanka. Ben öldürene çıkıyorum, bir tane atıyorlar oğlum, şaka gibi kanka. Plat power amına. Delirdim ya.
Yalnız o Silver'dan is.
Plat değil, kendini atıyor kanka. Gold
Yes, this should do.
Ha hadi ya.
Oğlum sen niye çalışıyorsun oğlum takım arkadaşına?
That goes there.
Umut demin Diamond'da boostladı.
Ah, this is
otuz vurup Diamond'da boostladım için salağa.
Aynen kanka.
Var mı?
Arda beni boostlasana diye mesaj vuruyor çocuk, bak seni döverim.
Aynen.
Reyna nasıl kaçıyor?
Ah, my eyes are down.
Sen Play'ini iyi oynuyorsun işte.
Cage triggered.
Ben de biliyorum, iyi oynuyorsun ama.
Niye açtık ki oğlum?
Ne alaka amına koyayım?
Öyle Arda. Mentalitesi öyle.
Yo bence değil.
Öyle.
Yani ne sik biliyorsun konuşuyorsun amına.
Kes.
Şu A F K yakaladım.
Mid'de iki tane.
Aferin Arda, adam vurdun, aferin.
seksen kilo.
Where is everyone hiding?
One enemy remaining.
Bak bak dolaştığı yere bak. Bak.
B kuruyor.
Vuruyor ya bir de kanka.
Spike planted.
Bu adam devasa
Geldi lan yakın abi.
Oha ok. Sola okum var ya, isteyerek attıysan yalarım. Adamın direkt içine girdi kanka ok. Nasıl oldu ama? İlk kez gördüm.
Oğlum bu ne oğlum? Ananı sikeri.
It is over.
Güzel ok güzel. Helal.
Thanks. Right here. Cage triggered. Right here.
I got your backs. Just, you know, from the front.
Mertcan operatör alsana kanka.
I need this. My thanks.
Levton kim?
I need this. My thanks.
İki maç otuz vurduk, bu maç maymun ettiler ya bizi kanka. Kafayı yersin.
Levton, Levton, Levton kim?
Yedi dokuz Reyna.
Umut, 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 Umut.
Ha, sen Frigo kim?
Fatih.
Şey Fatih.
Kendin iyisin.
Yes, this should do.
Fatih kim amına kim amına?
Fatih.
Arda'nın Radiant olsun. B.
Ne yapayım abi?
Time to hunt.
Camera taken out.
O yüzden Arda
You will not kill my ally.
Cage triggered. Cage triggered.
Spike down.
Lan bekleyerek oynuyorum bak tüm derlerini
Oğlum niye, oğlum niye atıyorsun lan atıyorsun lan arkadaş?
Aptal çünkü.
Sarı var öldü. Amına koyayım. Fatih ne diyor lan bu?
One enemy remaining.
Oy, no scope attım.
Last round in the half.
Aptal dog gibi kudurdum Fatih on beş oldu.
Use everything you have. We lose it anyway.
Aptal dog gibi kudur.
otuz bir tane waitleyerek vurdum, o yüzden altı tane enter'im var.
<laughs> Beyit ata ata otuz bir.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bir de şöyle bir şey var kanka. Fatih'in bir tane bizim bizim Elo'da maçı var, tamam mı? otuz beş kill Reyna sıfır entry.
Olabilir amına koyayım, adam oynamış işte.
Arda misali
Hayır bana baiter diyor ya. Aynen ben misali bait amına benim de benim altı tane altı tane entry'm var, onu ne yapacağız?
Lan kes. Dog kes.
Tamam tamam amına koyayım.
Bana kodum botu.
Bence sevdiğinden yapıyor o da.
Kimi, Arda'yı mı? Fatih mi? Tamam.
Kanka herkesin yüzünde vurmaktan çok sıkıldım.
Güzel kill Arda.
Atacağım artık.
Get out of my way. I've got your trail.
Kafayı yersin Butterfly
Last player standing.
Ananın amı.
Flawless.
Götünü sikiyorlar Umut. Haberin haberin olsun.
Şey, şey diyeyim mi? Ben A gittim istiyorsanız.
Switching sides.
Who are we to disobey?
Fatih, Fatih Fatih Ghost.
Diyebilirsin kanka.
I need this. My thanks.
Ozan ne yapıyor?
Hello.
Hello.
Lan Ozan.
Mertcan şu klasik gelişir artık ya.
Ya niye geçtim? Oynamıyorum.
Sesim gelmiyor mu yoksa Ozan'a mı söylemem gerekiyor şu an?
Spike here.
Ha, Ozan'a söyleyeyim o zaman, aptal. Yok, mikrofonu kapanmış. Tamam işte.
Anne.
Ne?
Götür anne.
Oğlum sen bana, bana gülmeye başladın.
That goes there.
Sana geçeceğim şimdi altında olsa.
Reloading.
Kes la, daha sesin gelmiyor fakir, git internet al.
Low, low.
Fakir fakir.
Ya kes.
Bana kodumun kantin müdürümüne bak ya.
Abi tamam siz çıkın tamam.
Abi
Tantuniye laf etmek hoş olmuyor.
Ben öldüm, ben öldüm. Ben öldüm kanka.
Ne lan?
Spike down A.
Plant the spike.
Bravo kanka, benim
My eyes are better than yours. Ah.
Backside bir tanesi.
One enemy remaining.
Çok iyiyim değil mi Arda?
Oğlum bu Cypher, Cypher şey, Sky çok iyi kanka. Şakasız diyorum bak çocuk çok iyi oyuncu.
If they try something, I'll see it.
Eyvallah, eyvallah kardeşim, eyvallah.
Kanka bu çocuk bizim eloda sırıtmaz ya. Aynen aynen. Sion aynen. Bir kilo var, beş benim kanka.
Ben ben.
İki beni vuruyor. Ve her seferinde tek atıyor kanka. Kafayı yersin yani.
Galiba A gidiliyor.
Devam ki, devam ki.
Ama galiba.
Şöyle bir revasyon yapalım buraya.
Hocam ben bir orb alabilirim.
Marshall yemez, Marshall yemez zaman.
I need this.
Sen de alt F dört atma zamanı.
Ha, orb mu?
Orb almam lazım.
Var burada, var burada. Var ha burada. Burada.
Var mı?
Lan Arda ölmemiş.
Var mı?
A girseniz ha.
Ne alsa abi?
Fırtlattım. Bak bak yine bekliyor doga bak.
Çıkmaz. Çıkmaz.
Abi bunlar nasıl hep bana böyle iki S atıyor? Çıldıracağım.
Lan kes!
I have retrieved the spike.
Ayaklarıyla oynamıyor ya adamlar aptal. Lan sus!
Lan lan. Fatih belanı sikerim evine gelir ha.
Last player standing. Spike down A.
Fokus olamadım.
One enemy remaining.
Focus style mi bu?
Focus less.
No charges left.
Anne beyte falan. Ya bu nereden geldi amına koyayım?
Canıma değilsin orospu evladı.
Nasıl çıldırdı amına kodum botun sırayı seni. Anne.
Plat, platlar çok güçlü bro. Bro.
Anne. Beyt atamadım anne.
Mertcan Vandal atsana bro.
Ağrıyorum ya.
I need this. My thanks.
Eyvallah.
I'm saving. I need this.
Yanlış oldu. Ha, kimsenin para yok ki.
Çek çek çek.
The spike is here.
Şuna bak, para bak, para bak, dört tane adam
Benden daha iyi oynuyor anne.
Aynen.
on beş yaşındaki çocuk benden daha iyi anne.
Revealing area. There they are.
Give me those back.
Bravo.
Ya yüz vurduğum adamı vuruyor kanka. Adama ben yüz vuruyorum. Yüz gidiyor, gidiyor.
Bravo, bravo.
Abi çıldıracağım.
Eagle eyed.
Orospu karı abi.
Ha burada lan.
Son Aşağıda.
Planted.
Last player standing.
Grounded.
Ya siktir git.